Hasan. Hayvan taklitleri yapmaya hazır mısın anneciğim? Hadi o zaman ben seni şimdi yalancıktan maymun yapıyorum. Evet, hadi devam et. Ben de ikinci bir hayvan ismi söyleyene kadar maymun alacaksın. Şuraya git, kameraya önüne geç. Maymunlar nasıl yapıyor? Evet, şimdi kedi yaptım. Şimdi köpek yaptım. Devam et. Ben ikinci bir hayvan söyleyene kadar devam edeceksin. Horoz yaptım. Ee, eşek yaptım. Devam et ama ben söylemedim. Ördek yaptım.
Bak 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 bak. Bak.
Kurbağa yaptım.
Bak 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 bak.
Hmm, kuzu yaptım.
Me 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 me
İnek yaptım.
me me me.
<laughs> Hasan. Fil yaptım. Ee, başka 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 başka. Sincap yapayım seni. Nasıl yaparız sincaplar? <laughs> Ay, o zaman şimdi ördek ol bir de.
Bak bak.
Bak bak, ördekler ne yapar başka?
Bak bak.
Uçar mı?
Uçak.
Kanatlarını çırp bakalım nasıl çırpıyorsun. Bak bak hadi.
Bak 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 bak.
<laughs> Maymun olsana tekrar. Maymun çok hoşuma gitmişti az önce yaptığın. Hadi. Evet evet. <laughs> Maymunlar öyle mi şımarıyor? Şebek oldun sen, şebek. Goriller nasıl yapıyor?
Seven.
Goriller nasıl yapıyor? Öyle mi yapıyor goriller? <laughs> İlahi Hasan, başka aklıma hangi hayvanlar geliyor? Düşüneyim biraz, düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Senin aklına gelen bir hayvan varsa söyle bakayım. Hangisini yapmadık acaba?
Keçi.
Keçi, evet. Keçi yap bir de.
Me me me.
Yılanlar nasıl ses çıkartıyor biliyor musun? Oo, o da çok güzel oldu. Şimdi kuş. Karga nasıl ses çıkartıyor, karga kuşu?
Kak kak.
Devam, devam et, devam.
Kak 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 kak.
<laughs> Evet, çok güzel. Şimdi ne kaldı hayvanlar? Aklınıza gelen var mı bakalım? Düşün, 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 düşün. Düşün. Fil.
Fil.
Yapmış mıydık fili?
Yapmış.
Tekrar yapalım o zaman hadi.
<laughs> Fil saldırdı bana. Bakalım şimdi. Köpek ol bakalım tekrar. Sesi kısılacak, bağırma. Ay Hasan anneciğim. Heh. Sırada ne var? Fare.
Hayır.
Fareler nasıl ses çıkartır acaba? Hı? Onlar da sincaba yakın bir ses çıkartabilirler belki.
Bilmem.
Şey, sincapın sesi gibi ses çıkartabilirler. Sincaplar nasıl çıkartıyordu?
Tik tik tik.
Heh, fareler de öyle yapabilir belki. Çıkar bakalım.
Tik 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 tik.
Kik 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 kik. <laughs> Evet. Bütün hayvanların seslerini çıkardık.
Ne olmuş bitmiş.
Sıra ne de var acaba? Ne var ne var ne var hayvan seslerinden sonra?
Çoban.
Çoban mı? Çobanlar nasıl ses çıkartır?
Çobanlar kuzularını ot, otlarlar.
Otlatırlar mı? Evet. Kuzularını otlatırken bir şey çalarlar mı? Kaval çalarlar biliyor musun? Flüt ya da kaval. Onlar kuzularını otlatırken kaval çalarlar. Hem güzel vakit geçirirler hem de kuzulara dinletirler değil mi?
Anne hemen de başlıyorum değil mi?
Evet anneciğim. Başka ne kaldı çobandan başka? Hasan, çoban deyince sen şey biliyor musun anneciğim? Yalancı çobanı.
Biliyorum.
Onu anlatmıştım hikayesini değil mi? Neydi? Yalan söylemek çok kötü.
Kötü.
O yüzden hiçbir zaman yalan söylemek yok. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım.
Ne bitmiş mi yaptı?
Şimdi el sallayalım. Videomuzu bitirelim.
Ne bitmiş bitmiş ne ne bitmiş bitmiş ne?
Anneciğim başka videolar da çekeriz. Ama yaklaşıyorsun. Videoyu çekemiyorum ki sen ben şimdi böyle yaklaşınca.
Ne bitmiş ne bitmiş hiç.
Ne yapalım o zaman? Sen söyle. Videoyu çekmeyi çok istiyorsun ama ne yapacağımızı söylemiyorsun. Hayvan seslerini bitirdik. Kapatalım. Başka videolarda arkadaşlarımızla görüşelim.
Kapatmayın ya. Daha, daha kapatmayın ya.
Tamam, kapatmıyoruz o zaman. Hasan video çekmeyi çok sevdiği için kapatmak istemiyor. Şimdi ne yapacak o zaman Hasan?
İnek.
Bir düşünelim. İneği yapmadık mı?
Yaptık bir daha yapalım.
Hadi bir daha yap o zaman.
Ma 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 ma.
Mö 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 mö. Hadi inek el salla. Şimdi Hasan olacaksın. Seni Hasan yaptım. Heh, Hasanlar nasıl olur?
<laughs> Ayaklarda.
Heh, Hasanlar nasıl olur? Ayaklarıyla yürür değil mi? Tatlı tatlı konuşur.
Bye bye.
Bay bay. Hasan şey söyler misin? Arkadaşlar beni izlemeyi unutmayın der misin? Ha?
Arkadaşlar izlediğiniz biliyor musunuz? <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.